Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Hepinizin niyetine olsun arkadaşlar bu fal. Bakalım neyse haliniz çıksın falınız diyelim. İnşallah bütün aklınızdaki sorulara, düşüncelerinize cevap olsun. Evet, harekete geçiyorsunuz arkadaşlar. Böyle hem de nasıl diyeyim, herkese göstere göstere, duyura duyura bir konuda harekete geçiyorsunuz. Sanki böyle padişah fermanı okur gibi açmışsınız, fermanı okuyorsunuz. Yani bundan sonra böyleyim, şöyleyim, böyle bir, ama tek başınızasınız, onu da söyleyeyim. Yanınızda, yörenizde, arkanızda en ufak bir destekçi, bir dinleyen kimse de yok. Yani her ne konuda harekete geçiyorsanız yalnızsınız ama bunu zannediyorum ki farkındasınız da, yani yalnız olduğunuzu bile bile güçlü çıkmışsınız zaten. Farkında olarak bir konuda harekete geçiyorsunuz ama önünüz açık. Yani çok açık hem de önünüz, tek başına da olsanız yolunuz açık, ilerleyeceksiniz inşallah. Tabii bu biraz, yani nasıl diyeyim biliyor musunuz, öfkeyle bu harekete geçiyorsunuz dedim ya. Hani zaten herhalde insan biraz yapı olarak da öyle ya. Öfkelendiğimizde, bir konuda birisine sinirlendiğimizde falan böyle daha çok gaza geliriz. Belki kendimize kızarız bir şeyleri yapamadığımız için. Burada da sizi böyle dürten bir öfke var yani. Sizi güçlü kılan o öfke. Bir küçük çocukla ilgili iki gelişme var. Yani iki taraflı bir durum. Sanki onun hem aleyhine hem lehine olan bir şey. Sağı ve solu, bir şeyin iki yüzü, iki madalyonun iki yüzü var küçük bir çocukla ilgili. Sanki dediğim gibi yani belki mesela bir hastalığı var ama diyelim ki bu hastalık onu aynı zamanda çok zeki yapıyor. İşte otizm gibi düşünebilirsiniz. Böyle iki taraflı bir şey var. Hem iyi hem kötü tarafı var bunun. Sadece bunları dengelemeye çalışıyorsunuz. Bu iyi ve kötü tarafın hani eşit bir ölçüde gitmesini, kötü tarafa meyletmesin, orası ağır basmasın diye ona da göz yumuyorsunuz ama çünkü iyi tarafı da ayakta tutan o kötü taraf, bu çocukla ilgileniyorsunuz. Kimse bu çocuğunuz mu, yakınınızda birisi mi, yeğeniniz mi artık bilmiyorum. Onunla bir ilgileneceksiniz. Dilinin altında bir bakla saklayan bir insan var. Bakla derken size karşı duygularını aslında saklıyor canlarım benim. Böyle etrafınızdan dolanıyor. Duygularını itiraf edemiyor. Belki mesela size arkadaş gibi yaklaşmaya çalışıyor ya da işte bir ne bileyim abi gibi, abla gibi vardır ya böyle hani utangaç, duygularını itiraf edemiyor. O yüzden de ama yakınınızda da olmaya çalışıyor. Farklı kisveler altında etrafınızda dolanıyor. Hani böyle iş arkadaşınız, patronunuz, böyle bir şey bile olabilir. Bu rolün verdiği şeyle size yaklaşmaya çalışıyor. O rolü giyinerek size yaklaşmaya çalışıyor daha doğrusu. Gerçek duygularını da bunun altında saklamaya çalışıyor.
Ama bana kalırsa bunu ya fark ettiniz ya fark etmek üzeresiniz. Daha fazla hani saklayamayacak, yani çok ne kadar üstünü örtse de zaten saklayamıyor. Bu insanla bir konuşacaksınız siz, böyle karşılıklı bir oturup konuşmanız olacak. Yani netleştirelim bunu bir, yani biz neyiz? Bir adını koyalım ve bu hani ya böyle sen yoluna ben yoluma gibi bir durum çizeceksiniz. Öyle görünüyor. Canlarım benim, niye böyle kendi kendinize batırdığınız bir şey, batırmak da demeyeyim de bir hançer yutmuşsunuz sanki, böyle boğazınıza batacağını bile bile böyle bir şey almışsınız, kendi içinize yutmuşsunuz. Yani bir ağır bir sözü, acı bir sözü, kaldıramadığınız bir şeyi, sevdiğinizin yaptığı bir şeyi yani sineye çekmişsiniz ama hazmedemiyorsunuz da içinizde. Düşünün ki böyle kocaman bir yani göstereyim mi size, bakın böyle yutmuşsunuz koca bir hançer, siz böyle ayakta duruyorsunuz, o da içinizde hani oklava yutmuş gibi, yani kırılmaz bükülmez, İçinizde öğütemeyeceğiniz türden bir şey. Ama dışarıdan bakınca görünürde siz onu sineye çekmişsiniz, siz onu unutmuşsunuz. Belki aldatıldınız, belki size yalan söylendi, bilmiyorum. Bir şekilde bunu affetmiş görünseniz de o içinizden içinizden sizi kanatmaya devam ediyor. Kendinize bunu yapmayın arkadaşlar. Bir şeyi gerçekten hazmedemediyseniz hazmedememişsinizdir. Yani karşı tarafa da bunu söyleyeceksiniz, gereğini yapacaksınız. Böyle sineye çekmeyeceksiniz. Yoksa yani içinde bir hançerle kim yaşamak ister? Ama kendi kendinize bunu yaptığınız bir konu var. Bir konuda gerçekten susuyorsunuz, bazı şeyleri sineye çekiyorsunuz. Yapmayın, dökün içinize arkadaşlar. Size zarar verir bu, sizi kanatır. Uzaktan bir cenaze haberi alacaksınız. Hem uzak, yani böyle çok yakınınız bir insan değil, hem de fiziksel olarak da uzak. Belki böyle işte köydeki bir tanıdığınız ya da başka bir şehirde yaşayan bir arkadaşınız, akrabanız, uzak bir, sizi çok etkilemeyen bir cenaze görünüyor ama yine de böyle hani şey, duygusal olarak sizi etkilemese de böyle git gel gibi bir şey, bir artık ne gerekiyorsa bilmiyorum. Ya da başsağlığı ya da belki o insanın yakınları sizin de yanınızda bir takım durumun icap ettirdiği şeyleri yapmanız gerekiyor. 3 vakte kadar arkadaşlar bir konuda şöyle söyleyeyim, aslında şu an böyle açık, şu an yolunuz açık, işler tıkırında gibi görünen bir konuda 3 vakit sonra şans başkasından yana dönüyor, size yüz çeviriyor. Yani ne diyeyim, bu konu her neyse akarken doldurun, varken kullanın, kıymetini bilin. Yani 3 vakit sonra böyle biraz sıkışacak, dediğim gibi şansınız bu kadar yaver gitmeyecek. Bunu daha olumlu bir cümle olarak söylemek gerekirse önümüzdeki 3 vakit boyunca çok şansınız açık. Bunu değerlendirin. Yani Şu an her ne konuda iyi gidiyorsanız onu dediğim gibi hep öyle olacakmış gibi düşünmeyin de yarın bu olmayabilir gibi hareket edin yani. Bir evlilik konusunda tartışan 3 kişi çıkmış bir yüzüğün etrafında, yani ya istemeyen 2 kişi, isteyen bir kişi ya da isteyen 2 kişi, istemeyen bir kişi. Bu 3 kişi yani 2 ve 1 olarak bölünmüş görünüyorlar. Bir evliliği onaylayıp onaylamama veya hani yapılıp yapılmaması konusunda böyle iki taraf farklı bir cephede, bir taraf farklı bir cephede ama bu evlilik olacak. Her ne tartışılıyorsa tartışılsın, çoğunluk da istemiyorsa, orada iki kişi olan da istemiyorsa bu evlilik gerçekleşecek. Çünkü hepsinin üstünde çıkmış. Zaten hani burada konuşan bu üç kişi evlenecek olan kişiler değil, yani bu yüzük onlardan bağımsız görünüyor. Hiçbirine ait değil. Belki hani siz evlenmeyi düşünüyorsunuz ama farklı yorum yapan insanlar olabilir. Yakın arkadaşlarınızdan ya da ailenizden karşı çıkanlar olabilir. Ama dediğim gibi hepsinin üstünde ve bu evlilik gerçekleşecek. Hayırlı da görünüyor yani. Kim ne derse desin. Evet, bir şeyin üstüne yatmış, onu saklayan birisi var. Var mı böyle hani yani size ait bir şey? Yani zaten üstüne yatmak deyimi de kullanırız ya böyle, işte benim bir şeyimi aldı üstüne yattı geri vermiyor gibisinden. Buna benzer bir şey ama ben yatmadım, ben almadım tavırları içinde bir insan bir şeyi yani nasıl diyeyim, hani bir şeyiniz kaybolmuş da bir de onu sizle arıyor, yani o kendisinde değilmiş gibi. Yani kim yaptı, kim aldı falan böyle sizin tarafınızda sanki o da bilmiyormuş, arıyormuş gibi davranıyor canlarım benim. Bu insan çok sinsi birisi, buna dikkat edin. Önemli bir şeyin üstüne yatmış, önemli bir konuda yani bir çıkar elde etmek için, bir kazanç elde etmek için kamufle etmeye çalıştığı bir şey var. Sizden dediğim gibi sanki sizin tarafınızdaymış gibi bunu saklıyor. Sizinle birlikte bunun sorumlusunu arıyor, sebebini arıyor. En yakınınızda arayın. Bu her neyse en yakınınızdaki kişiden şüphelenin, yani sizin tarafınızda görünen kişiden, anlatabiliyor muyum? Hani sinsi birisi, gerçekten sinsi birisi yani. Neyse. O da öyle demek ki.
Haneye gelen iki kişi var. Bunlar eli kolu dolu güzel haberlerle, aydınlık haberlerle, belki hediyelerle geliyorlar. Ellerinde güzel aydınlıklarla gelecek yani bu insanlar, ikisi de beraber geliyorlar zaten, peş peşe çıkmışlar. Ama burada haneden bir de giden var arkadaşlar. Hanenin içinde iki kişi durmuşsunuz. O gidene doğru bakıyorsunuz. Gidenin arkasından bakıyorsunuz da böyle öfkeli bakıyorsunuz. Uğurlar gibi değil. Hani gidiyorsan git, defol, o zaman geri gelme der gibi bir tavırla bakıyorsunuz. Tepkili daha doğrusu bakıyorsunuz o gidene. Arkanızdan da o bahsettiğim iki kişi geliyor. Ellerinde güzelliklerle, kısmetlerle geliyorlar. Onları görmüyorsunuz bile. Gidenin arkasından bakacağım diye. Hep şey olur ya, özel ilişkilerde öyle olur ya, giden aşkın arkasından ağlayarak etrafımızdaki yeni kısmetleri görmeyiz ya da kendimizi yeni şeye kapatırız, güzel duygulara. Buna benzer bir durum burada. Haneye iki kısmet geliyor. Giden kısmete belki baktığınız için gelenleri göremiyorsunuz. Dediğim gibi bunlar iki insan da olabilir, böyle iki temsili de olabilir bunlar. Hani kısmet de olabilir. Kaçırdığınız şeyin arkasından çok bakmayın. Biraz da gelecek olan, henüz yakalanmamış olanlara bakmayı deneyin. En azından bakış açınızı bu yönde biraz değiştirin. Konu her ne olursa olsun arkadaşlar. Bu kadar falınız. Masadakine de bakayım mı? Orada da çember çeviren bir insan çıkmış. Şöyle tabii yan çevirmem lazım masayı bunu size gösterebilmek için ama bir tekerini yürütmeye başlıyor bir insan. Bu bence siz olabilirsiniz. Yani zaten bir konuda harekete geçiyorsunuz dedim. İnşallah arabanızı yürüteceksiniz. Yani tekeri düze çıkaracaksınız gibi görünüyor. Canlarım benim, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.